Çünkü ben senin anneannenim.
Az önce olanlar hakkında konuşmak istemiyorum babaanne. Eğer beni ikna etmeye geldiysen hiç boşuna uğraşma.
Bana kızıyorsun ama sen bu evde yokken neler oluyor haberin yok. Babaannem neden böyle yapıyor diye hiç düşündün mü? Şadoğulları durmayacak. Bak evin içine adam yerleştirmişler.
Kimmiş?
Şehriyar. Dün gece telefonla konuşurken yakaladım. Evimizin içinde hain besliyormuşuz. Şadoğullarla laf taşıyormuş. Özel meselenizdir diye herkesin içinde söylemek istemedim ama Şadoğulları sizi boşatmak için plan yapıyormuş. O kağıtları imzalayıp gönderen de Reyyan değil, Yaren'miş.
Yaren mi? Ne alaka?
Reyyan boşanmamak için ailesine direnmiş.
Yaren neden yapsın ki böyle bir şey?
Bilmiyorum Miran.
Vallahi ben de bilmiyorum. Neden boşatmak istiyor sizi? Seni aradım ama ulaşamadım. Yeteri kadar yıprandınız, daha fazla üzülmeyin diye haber edecektim. Onu diyecektim de.
Dediniz işte. Daha fazla bir şey duymak istemiyorum Azize Hanım.
Ben yine de haber edeyim de bu tatsızlık bitsin. Hiç öyle bakma. Her halinizden belli oluyor. Yeteri kadar yıprandınız. Birbirinizi daha fazla üzmeyin. Birbirinize sahip çıkın.
Allah Allah. Bu Şehriyar da sırrı kadem bastı ha. Nerede acaba?
Yaren, başladın mı hazırlanmaya? He iyi tabii anca zaten.
Anne bunlar ne?
Şimdi bunlar şöyle anlatayım kızım. Hani bugün senin hayatının geri kalanının ilk günü ya. Ha, işte o ilk günde gidip de abuk subuk pespaya giyinme diye senin için aldırdığım kıyafetler. Ne demişler? Ne insanlar gördüm, üzerinde elbise yok. Ne elbiseler gördüm, içinde insan yok. İnşallah bu akşama gelecek olanlar da bu elbiselerin içinde insan olmadığını anlamazlar.
Anne sen ne diyorsun ya?
Şöyle anlatayım kızım. Akşama gelecek olanlar inşallah senin bu üstüne başına güzelliğine aldanırlar da nasıl bir insan olduğunu anlamazlar. Yoksa işimiz zor. Senin bu yaptıklarını bilseler, duysalar, öğrenseler değil Midyat'ta, koca Türkiye'de mumla arasak sana koca bulamayız. Başımıza kalırsın.
Anne ne kocası ne görücüsü ya? Dedem onu sinirle söyledi. Ölürüm de evlenmem ben, anladın mı? Götür şunları.
Evlenmezsin ha. Fitilleri ateşlerim, ateşlerim. Sonra da gelirim odamda saçımı başımı tararım diyorsun. Öyle mi kızım? Ha bir de fırsatını bulursam anamla babamı ispiklerim. Vallahi seneki bu rahatlık beyde yok ha. Ama Allah'ın da sopası yok. Bak ateşlediği fitiller nasıl elinde patladı. Değil mi Yaren Hanım?
Anne, ben tanımadığım biriyle evlenemem.
Kızım sen keramet nedir bilir misin? Doğaüstü yetenek demektir keramet. Bizim ananla baban olarak seni yetiştirmek konusunda böyle bir yetenek sergileyemediğimiz çok açık. Artık böyle doğaüstü güçlerden falan medet umacağız. Bu keramet dediğinde bizim buralarda işte anca nikahta falan var. O yüzden mecbur evleneceğim. Şimdi bırak o kolumu. Bırak! Giy şunları dene üzerine, benim canımı sıkma. Akşama bunlardan giyeceksin.
Anne, anne lütfen. Evlenmeyeceğim. Gönderemeyeceksiniz beni bu evden. Bu işten nasıl kurtulunur? Hepiniz göreceksiniz Şadoğulları.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.